Ankara Üniversitesi ile Gazi Üniversitesi imzaladıkları protokolle kütüphanelerini her iki üniversitenin öğretim elemanlarının ortak kullanımına açtı. Ankara'nın iki önemli üniversitesi olan Ankara Üniversitesi ile Gazi Üniversitesi arasında kütüphanelerin ortak kullanımına ilişkin işbirliği protokolü imzalandı. Tarafların kütüphanelerini karşılıklılık esasına dayanarak eğitim, öğretim ve akademik çalışmalarda kullanılmak üzere öğretim elemanlarının hizmetine sunmayı amaçlayan protokolün imza töreni Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız ve her iki üniversitenin mensuplarının katılımıyla üniversitemizde gerçekleştirildi. Rektör Ünüvar, protokol imza töreninde kütüphanelerin üniversiteler için vazgeçilmez mekanlar olduğunu ifade etti.
Ankara'mızın iki güzide üniversitesi, Ankara Üniversitesi ve Gazi Üniversitesi olarak böyle bir protokole imza atarak imkanlarımızdan ihtiyaçlarımız mesabesince istifade etmeyi arzu ediyoruz.
Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız da Gazi Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi arasındaki güçlü ilişkinin imzalayacakları protokolle daha da güçlü hale geleceğini dile getirdi.
Bizim burada yaptığımız birbirimizin güçlü yönlerinden istifade etme. Burada sonuçta devletimiz kazanıyor. Devletimizin akademik camiası, bilim dünyası kazanıyor. İnşallah bilim dünyasına bu imzalayacağımız kütüphaneler arası ortak kullanım işbirliği protokolüyle bir katkı daha yapacağız hocam.
İnşallah.
Ünüvar ve Yıldız daha sonra kütüphanelerin ortak kullanımı işbirliği protokolünü imzaladı. İmza töreni karşılıklı hediye takdimi ve anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.